Evet, yeni bir Rocket League videomuz diyecektim. Bir yazı geldi. Ne o? Tam anlamadım ama. Rocket League her zaman güvenli insanlarla falan şey mi yapacaktır diyor. Report player diyor. Hile ile alakalı bir şey mi çıktı acaba? Text chat. Always been bar. Sanırım chatte yazılan şeylerle kendilerinde küfür yazanlarla falan mı ne? Geçen hafta sanırım bir şeyler olmuş. Sanırım bu bizle alakalı değil. Bu bir genel haber diye düşünüyorum. Ya benim chatim bile normalde kapalı. Bir an dedim ne oluyor ya? Bizlik dedim bir olay mı var? <laughs> Hayırdır? Birden öyle bir yazı görünce ödüm koptu. Hemen şöyle bir iki ısınayım. Ya yeni bir tane oyuna başladım. O Satisfactory diye. Muazzam bir vakit alıyor ve çok eğlenceli bir oyun. Stokta bir iki tane videom vardı. O videoları atmıştım. Bir iki gündür oynamadım yani açıkçası. Şimdi bir iki gün aradan sonra aslında ilk defa giriyorum şu an. İnşallah içimizden geçmezler. Ve oynamayı da deli gibi özledim bu arada. Ama o dediğim oyun da ya çok güzel, çok eğlenceli bir oyun. Biraz onda vakit geçireyim hem dedim farklılık olsun. Şöyle ortaya yakındı ve güzeldi. Sizler de iyisinizdir umarım. Böyle hani günlük mutlaka videolar atmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Aa, evet. Bunlar hep eksiklik. Ya elimden geldiğince hani videoları hep iyi bir şekilde çok tutmaya çalışıyorum. Attın mı? Hadi be. Umarım sizler de bunları izlerken eğleniyorsunuzdur. Ah, bunu kesmem gerekiyor.
Şunu bizimki zaten vuracaktır. Ya bir şey diyeyim mi? Bu oyunu ne kadar oynamazsanız oynamayın. Bir hafta da oynamasanız, iki hafta da oynamasanız. Ya bir yerde artık bir alışkanlığınız oluyor. Tamam. Bazen saçma saçma uçabilirsiniz belki ama mutlaka ve mutlaka unutulacak bir oyun değil ya. Çünkü bir de şöyle bir şey oluyor aslında. Belli bir süre oynamadığınızda daha iyi bile oluyor. Neden derseniz biraz bilmiyorum kafanız mı dinleniyor? Böyle artık oyuna bakış açınız mı değişiyor? Gerçekten güzel oluyor yani. Mesela şu an Rocket League'e girdim ya, o kadar iyi bir haz alıyorum ki anlatamam. Çok çok eğlenceli geliyor yani şu an. Biraz özlemek de gerekiyor ya. Oyunları da özleyin. Her gün her gün oynayınca artık biraz böyle monotonlaşıyor. Daha şey oluyor. Bunu yiyebiliriz belki ama güzel. Şöyle vursam değmezse gol. Güzel bir maç gidiyor şu an. Şurada bir boost bekledim ama çıkmadı. Uuu, aslında çok iyi vurdu eleman ama. Şöyle ortaya doğru artık. Adamsın bro. Arkadan gelen vuracaktır ona. Helal size be çocuklar be. Güzel. İyi başladık. İyi gidiyoruz. Standart değil. Şampiyon 2 maçı bu arada bu da. Yemin ediyorum. Ya böyle uyuşturucu gibi oyun ya bu. Yani İnsan bırakamıyor gerçekten bu oyunu. Vallahi hani çok daha uzun süre oynamasam mesela kesinlikle böyle elim ayağım titrer herhalde, bu oyunu ararım, böyle beklerim. Oo, helal. Bunu yemeyiz inşallah dedim. Çok güzel kesti bizim çocuk. Oo, oo, <laughs> neler neler. Karşı takım için böyle terletici pozisyonlar. Şöyle biraz ilginç bir vuruş atacağım ama şöyle bir çok kötü bir orta açtım ya. Ya resmen karşı adamları orta açtım aslında. Hani açılan ortalarda iyi olmak zorunda. İyi bir orta açamazsanız karşıya giderse bildiğiniz hani sizin arkadaşlarınızdan ziyade karşı adamlara mükemmel avantaj oluyor. Kendinizi zora sokarsınız. O yüzden açtığınız ortalara kaliteli orta açmaya çok dikkat edin. Karşı adamları patates etmeye çalışın yani, öyle söyleyeyim. Yapma be. Kötü kaldı ama helal olsun bizim çocuğa da. Tutacaktır. Elimden geldiğince vurmaya çalıştım ama yine de yavaş gitti.
Bu çok riskli bir top. Ah, adam var ya. Bir de şekilli artistli tuttu böyle. Çok güzel tuttu. Helal olsun. Geçti bu. Ona değdim sanırım ya. İnşallah değmişimdir. Aa, adam vurdu. Pas çıkartacaktım bizim adama. Vallahi tam gördüm adamı. Baktım pozisyona da girdi. Adam arkadan totişimizi elledi. Ne yapıyorsun birader sen? İyi misin? Sanırım çok kızdırdım mı ha? Bir şey mi oldu? Patlatmaya çalışıyor yine. Hayır hani önüne gelir patlatmaya çalışırsın anlarım da. Direkt sadece böyle takip etmek nedir ya? Bir şey diyeyim mi? Bizim çocuklar çok güzel oynuyorlar ya, helal olsun. Gerçekten oyunlarını beğendim yani. Hani oyunu beğendiğimiz adamların sayısı biliyorsunuz çok şey oluyor. Çok az oluyor. Ama gerçekten iyi adamlar gelmişler. Şunu şöyle bir geçelim. Ah, o kötü kesti de Allah'tan bizimki de orada. Hiç sıkıntı yok. Eğer çok sağlam vuramazsa diyecektim. Gerçi 2 saniye var. Şunu kesmem gerekiyor. Hadi be. Keşke yere değseydi o. Valla buna ben bile çıkarım yani. O topa gelişine bir vursa. Hop, fake atalım bari. Vurabilseydim vuracaktım da. Biraz enteresan bir çıkış yaptık ona. Neyse, ilk maçtan güzel başladık. Şimdi bu oyunu bitireyim. Bir tane de Valorant atmam lazım. Bundan sonra bir tane Valorant videosu ayarlamaya çalışayım. Videoları çünkü stoklu gidiyordum bir 2-3 günlük. O Satisfactory oyuna bir de aldım. Diğer oyunları unuttum yani. Öyle söyleyeyim. Oyun tam bir fabrika kurma ve işletme oyunu ama böyle bir gezegene atıyorlar sizi. Gezegende kaynakları buluyorsunuz. Kaynaklarla otonom sisteme geçmeye çalışıyorsunuz. Tuhaf yaratıklar var. Yani yemek yemeyle hayatta değil ama işte canlılardan hasar aldığınızda yemek yemeniz gerekiyor hayatta kalmak için. Önce manuel, ondan sonra otonom sisteme geçip oyunun keyfini çıkarıyorsunuz bildiğiniz farklı bir gezegendeymişsiniz gibi. Oyunun sonu neye doğru gidiyor hiç bilmiyorum. Onu da videolarını atıyorum. Merak eden arkadaşlarım olursa bakabilirler. Gerçekten de oyun hani çok şey böyle kaliteli ve güzel bir oyun. Hani Valorant'ın bile videosunu ayarlayıp direkt herhalde tekrar o oyuna geçebilirim diye düşünüyorum. Uf, vuramadım ya. Neyse. En azından adamı bozduk.
Şöyle vursam biraz böyle ters bir vuruş da aslında onlar için ama gene de tutulmayacak bir top değildi. Uf ya, köşeden sekti. Düz seker diye düşünmüştüm. Bunu umarım yemeyiz. Harika. O adama dokunmuş olmam adamın dengesini bozdu. Ve adam kaleye yetişemedi. Yani aslında bu golde bizim payımız çok büyük. <laughs> Gizli kahraman. Adama çarptım ya. Adam da ne küfür etmiştir. Ulan hadi şansına adam bana dokundu, gol yedik falan diye. Bakalım şöyle biraz. Oo. Şöyle yapacağım ya. Dokunayım diye düşündüm de. Sanki dokunsam da şey olacaktı. Böyle pas gidebilir diye düşündüm. Gerçi bu da neredeyse o pasa yakındı da. O yüzden kenara doğru atmak istedim o pozisyonda. Çıkar bir pas oğlum. Harika bir pas ama adam dokundu. Dokunmasa. Ve birini ikisini uçurduk. Önüm boş kaldı. Kötü vurdu. İki kişiyle bumplaştık orada çünkü. Vallahi hacım ben de çıkarım buna. Korkudan dolayı çıkarım yani. Ah şuna bir dokunsaydım. Ona bir yetseydi gücümüz. Bu riskli bir top. Bu daha da riskli ama gol değil, değil mi? Ay, oha gol oluyormuş lan. Yuh. Ben çok sert hızlı gidiyor diye dedim ki gol olmayabilir. Çok güzel. Yukarı çok fazla attı. Arkadan bir adamları tabii yakın olsaydı goldü bu. Kimse yok. Önümüz açık. <laughs> Hadi be. Helal lan. <laughs> Kaldırırım belki atlar diye düşündüm. Ya da çok hızlanırım o hızı kestiremez diye düşündüm. Ya da şöyle hani bloklasın kaleye doğru gitsin gibisinden. Birkaç kombinasyon düşündüm orada ama Allah'tan bizim adam da yakınmış. Ve top da çok kötü gitmedi. Bizim avantajımıza gitti. Adam da geldi. Sanki o da vurabilirmiş gibi. Hani çok yakın dedim, en azından ikili vuralım adama da dokunmadan. Sonra geri kaçtı o. O da vursaydı ikili vuruş yapacaktık orada. Orada adam bende demiş miydi hiç dikkat etmemiştim. Bu arada benim hatam olabilir yani bu gol.
Şöyle vursak. <laughs> Beyni yandı adamların. Neyse güzel, tamam, sıkıntı yok. O orada az önceki golde çünkü benim hatam olabilir. Yalnız özlemişim Rocket League'i ya. Gerçekten insan bir gün bile oynamasa deli gibi özlüyor bu oyunu. Ulan hep bende bende diyorsun. Biz buradayız. Vuruş yap dedi adam ya. Vuracak, ona yapacak bir şey yok. Güzel bir de pas çıkar. Of, vurursan gol olacak o. Adamı çok güzel gene bumplamıştım. Bu maç gerçekten sanırım pisliğe bump oynuyorum. Ama istemeden oluyor gerçekten. Yalnız bir şey diyeyim mi? Noah da oynuyor yani çocuk ya. Helal olsun. Vuruş yapma peki. Buna biz ölü yaprak vuruşu diyor. <laughs> Yok be. Bu da enteresan salakça bir vuruş. Bizim adama pas çıkartacağım diyecektim. Çıkartamadım. Var mı gelen? Yok. Var. Güzel keser oradan. Neredeyse. Hayır. Çarpıştık adamla ya. Usta alamadım. Şunu alayım ben. Noah'a güveniyorum orada. Ya da güvenmemeli miyim? Ah, yetişemedik. Hemen bir boost. Ah be, değmesi ona. Benim şansımdır zaten ya. Başkası olsa var ya. Kesinlikle yani o pozisyonda kaçırır. Topun başına ben geçtiğim zaman adamlar karşıda Buffon, Oliver Kahn, eskilerden bilenler bilir. Buffon. Yemin ediyorum Barthez. Sayabildiğim bütün kalecileri sayacağım size. Adamların hepsi onlara dönüşüyor. Ve benim topa çıkmamı bekliyor adamlar. Çünkü birçok pozisyona bakarım. Bizim adamlar çıkar. Ulan adam öyle bir top kaçırır ki adam boş atar yani. Ben çıktım mı olmuyor anasını satayım. Nasıl olmuyor anlamıyorum. Bak. Bak işte vuruyorum. En uç noktaya, en ince yerine vurdum onu ya. Ah, oradan iyi pas çıkartır da. Hadi be. <laughs> Blok olsaydı çok güzel olacaktı o.
Noah. Noah'a güvendim orada. Bir çat çat diye bir ses duydum. Biri dedim çıkıyor mu topa, ne yapıyor? İnanın ondan topa öyle vurdum. Yoksa onu yapmazdım. Korktum. Noah'cığım biraz bol chase ama yapacak bir şey yok. GG diyelim. Gerçekten güzeldi. Sen önde durursan ben de böyle dururum birader. Sen burnunun ucunda, ben ayaklarımın üzerinde dururum. <laughs> Sıkıntı yok. Neyse, güzel, eğlenceli bir iki maç geçti. Polis sireni gelmiş tepemize. Polis imdat sireni gelmiş. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.